Herkese merhabalar. Bugün mitral kapak yetersizliğinden bahsetmek istiyorum. E, mitral kapak yetersizliği normalde kalp kasıldığı sırada mitral kapağın tamamen kapanması gerekirken farklı mekanizmalarla kapağın tam kapanamayıp bir miktar geriye doğru e, kan kaçırması olarak tanımlanabilir. Mitral yetersizliğini her şeyden önce ikiye ayırmak lazım. Bir, primer mitral yetersizliği, yani problemin mitral kapağın kendisinde olduğu mitral yetersizliği. İki, sekonder mitral yetersizliği, yani problemin kapakta değil kalp kasında olduğu mitral yetersizliği diye düşünebiliriz. Burada neden ayrımı yapmak önemli? Çünkü tedavi tamamen farklı. Eğer mitral yetersizliği tanısı koyduk, iyi bir ekokardiyografi yapıp sebebini, altta yatan sebebi e, aydınlattık. Eğer problem kapağın kendisindeyse, hastanın ciddi şikayetleri var, kapak yetersizliği ileri ya da işte kalbi büyümüşse örneğin, ya mitral kapak tamiri ya mitral kapak değişimi yapmak gerekebilir. Ama eğer problem kalp kasındaysa, o zaman eğer kardiyomiyopati dediğimiz kalp yetersizliği varsa direkt e, düzgün ilaç tedavisi başlamak lazım. Kalp damarlarında problem varsa anjiyo yapıp tıkalı yerleri açmak lazım. Eğer ritim bozukluğu varsa kalp hızı kontrolü sağlamak ilaçlarla ya da belki ablasyonla ya da ritim kontrolü sağlamak lazım. Onun için mitral yetersizliği tanısında ekokardiyografi, iyi bir ekokardiyografi tanıyı ve tedaviyi yönlendirmede ciddi önem taşır. Sağlıklı günler.